Egeyön T V'nin değerli izleyenleri, bugün resmi gazetede yayınlanan habere göre Türkiye Cumhuriyeti'nin Tarım Bakanı Bekir Pakdemirli değişti. Bekir Pakdemirli gitti, yerine Profesör Doktor Vahit Kirişçi geldi. Tabii ki bu değişiklik İstanbul, Ankara'yı ilgilendiren bir değişiklik. Bizi nasıl etkiliyor Ege'yi? Ege'nin üç bakanı vardı ama şu anda son bakanı Bekir Pakdemirli de gitti. Yani Ege bakansız kaldı bir. İki, geçen hafta Ege'deydi Orman ve Tarım Bakanı Bekir Pakdemirli. Bazı sözler verilmişti. Ne bileyim e, projeler anlatılmıştı. Şimdi buradan e, artık şunu sormak istiyorum. Sayın AK Parti Grup Başkan Vekili Cahit Özkan Bey'e, Tarım, Bak, Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin e, Denizli'ye ve Egelilere verdiği sözlerin siz takipçisi olacak mısınız? Bu bir. Çünkü, çünkü Baklan Ovası'nda biliyorsunuz e, geçen sene ve ondan önceki senelerde su sorunu yaşanmıştı. E, hatta birçok çiftçiden paralar alındı, senetleri alındı ama suları verilmemişti. Tarlalarına su verilmedi. Ve bu plansızlığı devlet su işleri gerçekleştirdi ve birçok çiftçinin ürünü tarlada yandı. İkinci mahsulü dikmeyi bırakınız. Çiftçi, çiftçi mağdur oldu ve bir anlamda da burada siyasetçiler ve yetkililer de seyirci oldu. İşte buradan diyorum ki AK Parti'nin güçlü sesi Sayın Grup Başkan Vekili Cahit Özkan artık biraz daha biraz daha Denizli'ye farklı özen gösterebilir misiniz? Sudaki indirimin dışında Baklan Ovası'nda ve orada üreticiler çaresiz kaldılar. Çünkü su verilmedi onlara. Su verilmeyen yerde Sayın Bakan geldi, Denizli'de su fiyatlarında indirim yapacağız dedi. Ve konunun çok yabancısı gibi konuştu bana göre. Çünkü Işıklı Gölü'nde gerçek bir çalışmayı, derinleştirmeyi ve planlamayı e, vahşi sulamadan vazgeçmedikten sonra Baklan Ovası'nda su sorunu çözülmez. Çünkü bir kısım su bizim hakkımız diye yakın olanlar har vurup harman savuruyor ve yeterince e, suyu kendilerine alıyorlar. Sonrasında Menderes kuruyor. Bu anlamda Sayın Vekilim, Olaylara biraz daha gerçekçi yaklaşalım. Biraz daha gerçekçi yaklaşalım ki tarımdaki çaresizliklere çare olalım. Ve bunun altını çiziyorum. Yani sudaki ucuzlatma yerine bir lütfen diyorum ki önce oradaki üreticileri bir dinleyin. Hiç olmazsa muhtarları dinleyin. Daha önceki sulama birlik başkanlarını dinleyin. Onların meclis üyelerini dinleyin. Yani daha önce bu su biraz daha adaletli dağıtılıyordu. Biraz daha adaletli kullanılıyordu. Ama bugün devlet su işleri eliyle yapılan çalışmada çok başarılı bir sonuca varıldığını sanmıyorum. Bir de Sayın Vekilim sizden bir söz almıştık. Biliyorsunuz Çivril'e kadar yol geldi. Kaklık'tan Çat, Çivril ayrımı, oradan yirmi iki kilometre Çal yolu var. Çal yolun genişletilmesiyle ilgili bir sözünüz vardı bize. Ama henüz o sözünüzü yerine getirmediniz. Bu anlamda size soruyorum. Siz sadece Çivril'in milletvekili misiniz? Yoksa siz bütün Denizli'nin mi milletvekilisiniz? Bu anlamda sizden diyorum ki Çal'dan sonra Bekilli var. Oradan e, güneye geçiliyor. Oradan e, Buldan'a geçiliyor. Ama o yirmi iki kilometrelik yolda, ölümlü yolda hala bir işlem yapılmadı ve yapılmıyor. Bu konuda sizin sözünüzü merak ediyorum. Sözünüzde duracak mısınız, durmayacak mısınız? Yani bu çaresizliklerle ilgili de sizi en kısa zamanda Sayın Vekilim, belki haklı yanlarınız da vardır ama buyurun diyorum. Egeyön T V'de birlikte bir program yapalım ve bu sorunları aleni, net, açıkça tartışalım. Neden? Çünkü bölgenin sorunlarıyla ilgili Egeyön T V verdiğiniz sözlerin arkasında takipçi olacak. Takipçi olacağız ki sorunların çözümüyle ilgili mutlaka sonuca varalım. Sonuca varalım Sayın Vekilim. Onun için sizi yayına bekliyorum. Saygılar sunuyorum.